Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Kayseri'de Erciyes Dağı'ndayız. Sizlere yeni yepyeni bir video çekmek istedim. Çünkü yıllardır burada kayak yapıyorum ama bir video oluşturmadım. Kayak yapmak isteyen arkadaşları Türkiye'de gidilebilecek en güzel tesislerden, en güzel yerlerden birindeyiz. Şöyle bahsedeyim. kırk bir adet pisti bulunmakta. dört adet de tesisi vardır arkadaşlar. Bunlar Develi, Hisarcık, Tekir ve Hacılar'dır. Pistinin de kendine özgü kolay pisti, orta pisti ve zor pisti vardır. üç pistte de eğlenebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz, hem belediyenin imkan verdiği hem özel otellerin imkan verdiği yerler vardır. Sizlere şöyle bahsedeyim. Hem ekonomik olarak hem tesislerin kullanımı olarak gerek olsun hem jandarmanın hem de e, arama kurtarmanın en etkili çalıştığı yerlerden birisi gerçekten hem belediyecilik olarak Erciyes Dağı. Bilet fiyatlarını buraya listeliyorum arkadaşlar. Eğer aracınız varsa şehir merkezinden gelecekseniz zaten yakın, e, bir otuz kilometre şehir merkezine. Yolları harika. E, araç kiraladığınız zaman buraya geldiğinizde aşağıdan kiralarsanız arkadaşlar yukarıda da kiralama yapabilirsiniz. Ben aşağıda uğraşmak istemiyorum, yukarıda her şeyimi hazır bulundurmak istiyorum diyorsanız her iki şekilde de kiralama yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. dört pisti de kullanabilirsiniz. Sadece Erciyes'i tekir olarak düşünmeyin. Develi Kapı, Hisarcık Kapı, Tekir Kapı ve dağın öbür yamacı olan Hacılar Kapı'yı da ziyaret etmeyi unutmayın. Yayalar için de Tekir ve Hacılar Kapı her daim açıktır arkadaşlar. Geri kalan videoları dağın videolarıyla baş başa bırakacağım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.